Merhaba Efe'ciğim.
Bir
Ne yapıyorsun? Kum oyunu mu oynuyorsun? Ne var o kum oyunun içinde?
Atibot.
Ahtapot mu?
Yengeç.
Ay bir gösterelim. Ahtapot. Yengeç.
Deniz savaşı bu balıktı.
Bu nedir? Balık.
Bu, bu deniz aa, deniz atı bundan var mı deniz atı da?
Deniz atı. Evet. Deniz atı. Başka? Başka neler var?
Bu var. Bu var.
Hmm, bakayım. Ay, iki tane kaplumbağa var. Bir büyük kaplumbağa, bir de küçük kaplumbağa. Ha, bu kova. Ha, bu kovanın içine bunları mı koyacağız? Ay bak. Şeyli. Hmm. Neydi bu? Köpek balıklı. Ay düşürdük. Neyi düşürdün? Dur. Bur- şuraya boşalt. Evet. Hop düştü işte böyle. Nasıl açacağız? Sertleşmiş mi biraz kumun? Sıkılaştığı için sertleşmiş annem. Bekle, senin üstündeki kazağı çıkartalım. Of, neyin içine dolduruyorsun öyle? Kovanın içine mi dolduruyorsun?
Hı hı. Evet. Kuvada.
Büyük kova. Gel gel bur- buraya koy. Şu evet sofranın üstüne koy. Orada doldur anneciğim, yere dökülmesin. İşte kovanın içinde.
Anne. Biz kanalını kalacağız. Kapat bunu.
Şekiller mi yapacağız şimdi Efe'cim?
Hı hı.
Hmm, kinetik kumumuz.
Ama anne doldu. Vaya. Bunu da tek. Aa çok var. Bu çok içinde var. Kumlar.
Hadi dök de şekil çıkartalım. Bu kova ve tırmıkları şuraya kenara koyalım. Kumu dök buraya, şekil çıkartalım. Hadi dök. Dök bak bak ben sana neler şekiller çıkartacağım. Bak çok güzel çıkartacağım. Ahtapot, balık hepsinden çıkartacağım. Dök kumu. Dök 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 dök. Hih. Aa, yukarıdan döktüğün için döküldü hep. Dur.
Anne bak.
Ayaklarının altında kaldı.
Anne bak.
Onu da koy buraya. Yukarıdan dökme, şöyle dök. Evet. Şimdi hadi şekiller yapalım bunlarda. Nasıl yapacağız?
Beya beya. Beya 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 beya.
<laughs> Hadi gel. Bak şimdi ben balık şekli yapıyorum. Böyle içine doldurdum.
Anne bana
Sen de yap. Kaplumbağa şekli yap.
bu şey.
Evet, böyle dolduruyorsunuz içine. Hı hı. Bakayım nasıl yapıyorsun. Şurada yap ama bak üstüne dökme. Hı.
Bu çirkin olacak şimdi anne.
Şimdi çirkin mi? Bakalım nasıl yapabilecek miyim tek elimle. Döküyorum. Aa, işte balık çıktı. Tabii kenarlarını fazla temizleyemedim ben. O yüzden bak senin kaplumbağan da oldu. Ama kenarlarını temizleyince daha güzel çıkıyor. Ama tek elimle yapamıyorum.
Onu bozdu.
Bozulmadı zaten. Orası sıkışmamış anneciğim. Bir daha yaparız. Gel bak şimdi bunu yapalım. Bu ne? Deniz atı. Hadi deniz atını yap.
Bak ben.
Yap bakalım deniz atını. Efe çok seviyor kinetik kumla oynamasını arkadaşlar. Nasıl yapıyorsun? Göster bana da. Gel burada yap, şurada yap. Of. İşte deniz atı da çıktı.
Bu ne?
Hı? Ne kaldı şimdi? Kaplumbağa yaptık. Deniz atı yaptık.
Kahve bunda.
Ee, balık yaptık. Ahtapot yapmadık. Ahtapot yapalım mı? Hadi ben ahtapot yapayım. Sen de yengeç yap. Yengeç de yapmadık çünkü. De böyle dolduracağız içine. Deniz hayvanları yapıyoruz. Çok eğlenceli değil mi annem?
Hep çok güzel işte.
Hadi ikimiz bir. Aa, bak senin yengecin de oldu. Benim ahtapotum da oldu.
Ay bu ne?
Bu ne? Yengeç. Büyük kaplumbağa da mı yapsak? Ne yapsak? Büyük kaplumbağa da yapalım mı? Şu büyük kaplumbağayı. Hı? Hadi yap bakalım büyük kaplumbağayı da. Bozmayalım. Hadi doldur içini, doldur. Doldur, doldur, doldur. Hop.
Çok çok fazla.
Dur şuraya koyalım da dolduralım. Biraz daha koymamız gerekiyor galiba. Koy. Koy bakalım. Hmm.
İçinde var ne ya?
Evet. Bu da oldu. Şimdi biraz sıktıralım anneciğim. Ondan sonra kapatalım. Yoksa dağılır. Şöyle biraz sıktıralım. Dur bir saniye.
Patlayacak şimdi anne.
Şuraya dök bakalım. <laughs> Aa, kap kaplumbağanın kafası kaldı. Dur bir saniye. Neden ağlıyorsun? Yaparız tekrar. Tamam, yapalım tekrar.
Çıkmadı.
Kafası çıkmadı. Ne yapalım anneciğim? Tekrar yapacağız. Gel bak. Şöyle yapabiliriz. Şöyle koyalım. Ağlamak yok. Şöyle tekrar içini dolduralım. Tut bakalım kaplumbağamızı. Tut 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 tut. Hmm. Biraz daha dolduralım.
Anne, nasıl çıkacak?
Hı?
Havası çıkacak. Çıkacak. Güçleneceğim şimdi.
Evet. Bak şimdi şurası boşta kalmış. Burasını da dolduralım. Hadi, hadi kapat bakalım. Kapat kapat şuraya. Kapat hadi. Kapat. Neden kafası çıkmıyor?
Ama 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 çıktı.
Dur bir daha yapalım.
Çıkmadı.
Neden kafası çıkmıyor? <laughs>
Açık Bir kap.
Allah Allah. Kafası çıkmıyor anneciğim onun. Neden?
Ayşe. Bu kapı dışı çıkıyor.
Dur tekrar yapalım hadi. İşte yaptık, gördün mü?
Anne kolu, kolundan kolu.
Kolu. Kolu da çıktı işte. Kolu da çıktı, gördün mü?
Burada boya çıkmadı.
Hı?
Boya çıkmadı. Anne neden, neden kafası çıkmadı?
Oldu. Şimdi, şimdi şunları şöyle yapalım. Biraz açalım.
Bunlar kürek. Kürek.
Bak kürekle o kovanın içini doldurabiliriz. Bak koyalım böyle, küreği alalım. Küreği alalım.
Bak ben de kürek alacağım.
Şöyle dökelim.
Ben de kürek.
Al sen yap bakalım. Geç karşıya.
Aa, kırmızı, kırmızı.
Karşıya geç.
Kırmızı kürek.
Tamam karşıya geç. Oradan yap. Kırmızı kürek de burada.
Sen, sen ne?
Tamam ben sarıyla yapayım. Sen kırmızıyla yap, tamam mı? Hop. Aferin sana. Hop.
Oo.
İşte böyle dolduruyoruz.
Hemen doldurdu. Tamam, şimdi yardım ettim.
İşte şimdi bunu doldurduk. Değil mi?
Ah. Ah. Bastıracağım böyle.
Bastır.
Bastıracağım. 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 Bak bir tane kürek.
Evet, iki tane kürek. Evet arkadaşlar, biz böyle deniz hayvanlarını çıkardık kalıplarımızla. Rengarenk kalıp. Yengeç. Yengeç. Kaplumbağa.
At pol.
Gösterelim ahtapotu. Ahtapot.
Aa, dıfısı kırıldı.
Deniz atı.
Ayşe dıfısı kırıldı. Ayşe kırıldı.
Ve balık.
Aa, balık, balık.
Tekrar yaparız. Tamam mı?
Aa, kaplumbağa.
Hı hı. Bunlar biraz çatladı şimdi. Çünkü biz fazla sıktıramadık anneciğim. O yüzden çatladılar. Tamam mı? Şimdilik arkadaşları bir bay bay yapalım mı Efeciğim?
Bye bye.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Al.